Warzone Sezon 4 Reloaded güncellemesi önümüzdeki haftalarda geliyor olacak. Yeni silahlar ve Kar 98'e veda edin çünkü nerf geliyor olacak. Yeni Warzone etkinlikleri, Fallout etkinliği geliyor olacak. Bu videoda Warzone Reloaded hakkındaki yeni bilgileri sizlere paylaşıyor olacağım. Bu tarz videolar seviyorsanız kanala abone olabilir ve videolarda beğeni atabilirsiniz. Kanalın genel gidişatı olarak %58'i hala kanala abone değil. Genel olarak bu tarz hatırlatmalar yapmayı sevmiyorum ama algoritma olarak da kanalın gidişatı ve izlenmesini düşüren faktörler bunlar. O yüzden yapmış olduğumuz videolardan da çorbada benim de tuzum olmasını istiyorsanız videolara beğeni atabilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz ve ayrıca de yaptığınız yorumlar da iyi veya kötü olsun herhangi bir düşünceniz bile kanalın diğer insanlara ve kanalın büyümesini acayip derecede etkiliyor. Ve şimdi videomuza başlayalım. Öncelikle Warzone Sezon 4 Reloaded güncellemesi 26 Haziran Çarşamba günü Türkiye saatiyle saat 19'da geliyor olacak. Güncelleme günü geldiği zaman da ayrıca da YouTube'da canlı yayında olacağız. Discord sunucumuzdan veya normal feed kısmına da canlı yayın paylaşımı da yapacağız. Ve ayrıca de muhtemelen güncelleme 20 GB olma olasılığı bekleniyor. Ve daha sonrasında da Fallout Dwellers etkinliği şu anda Warzone'a geldi ve bu etkinliği canlı olarak şu anda oynayabilirsiniz. 2800 COD Point'e Fallout Task Force operatörlerini alabilirsiniz ve ayrıca Fallout etkinliğindeki içerikleri açmak için de sadece oyun oynayarak da XP toplamanız gerekiyor. Silahlara geçelim. Sezon güncellemesinde Black Ops efsane pompalısı Spaz 12 geliyor olacak ve ayrıca da yeni Aftermarket silahı da KV Innovator keskin nişancı tüfeği geliyor. Acayip derecede bayağı meta olması ihtimali var. Çünkü Kar 98'i bayağı büyük bir nerf bekleniyor. Kar 98 direkt sizi down edebiliyor. Acayip derecede çok güçlü bir silah. O yüzden bu reload güncellemesinde acayip bir nerf bekleniyor. Bir aftermarket silahı Basilisk Handgun geliyor olacak. Ayrıca yeni bir tane Sledgehammer yani Balyoz Melee Weapon silahı geliyor olacak. Bunlar da reload güncellemesinde geliyor olacak. Yeni operatör bundle'ları bu güncellemede geliyor olacak. Öncelikle dediğim gibi Fallout işbirliği ve Call of Duty tarzı bir işbirliği mevcut ve şu anda bu operatörleri mağazada alabilirsiniz. Ve ayrıca The Boys bundle'ları geldi. Mağazada satın alabilirsiniz. Eğer ki bazıları yoksa hafta içerisinde bunlar bazıları tekrardan geliyor olacak ama Boys bundle'ları tekrar bir daha gelme ihtimali çok zor. O yüzden satın almak istiyorsanız bu son şansınız olabilir. Mağazaya yeni operatör bundle'ları da geliyor olacak. Bunlar da sezon 4 Reloaded güncellemesinde içerisinde geliyor olacak. Sezon 4 güncellemesi inceleme videosunda da dediğim gibi özel bir alan olacak ve büyük Warzone haritasında bu alanda büyük lootlar alma şansınız ve ayrıca da 10 attachment'a kadar özel bir silah sizlere veriyor olacak. Ve ayrıca de son olarak sezon 4 güncellemesinde de belirttiğim gibi kendiliğinden hareket eden tren geliyor olacak ve oyunun bitiş sırasında da bu tren hareket ederek de Circle'la beraber hareket ediyor olacak. Bildiğiniz üzere Black Ops 6 duyuruldu ve yeni Xbox etkinliği sayesinde oyunun hem multiplayer hem de zombi içeriklerini görmüştük.
Bu konular hakkında kanalımda videolar mevcut, isterseniz de bakabilirsiniz. O yüzden bu sezon 4 Reloaded güncellemesinde yeni bir etkinlik sayesinde yeni oyun hakkında daha fazla detaylar ya da yeni bir fragman görebiliriz. Bildiğiniz üzere Modern Warfare 2 Warzone'da Modern Warfare 3 tanıtmak için oyuncular birlikte çalışarak gaz tüplerini helikopterlere yüklüyorlardı ve bu Black Ops 6 için de bu tarz etkinliğin de mevcut olmasını da bekliyorum. Sonuna geldik. Yeni sezon Reloaded güncellemesi çıkacağı zaman dediğim gibi YouTube'da canlı yayında olacağız. Call of Duty ve Warzone içerikleri seviyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.